Aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyiz değerli izleyenler. Tarım, gıda, hayvancılık konuşmaya devam ediyoruz. Bir yandan hayvan sahiplerini muzdarip eden bir konu var biliyorsunuz. O da küpelerin düşmesi ve tabii ki bu tarımsal sayım açısından çok büyük de bir rol oynuyor hayvan küpeleri kayıtlılık açısından. E bunlar düşünce üretici de bir yandan da mağdur oluyor. Aydın Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Cemil Şahin de konuyla alakalı bir açıklamalarda bulundu. Çiftçi T V haber ekibinden Mehmet Arkan'ın özel haberi gelecek ekranlarınıza. Uzun zamandan beri hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin en önemli sorunlarından bir tanesi düşen kulak küpeleri.
Uzun süreden beri hayvancılıkla ilgili üretim yapan çiftçilerin en büyük muzdarip olduğu konulardan bir tanesi hayvan küpelerinin kulaktan düşmesi.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından takılan kulak küpelerinin kısa sürede düştüğünü söyleyen üreticiler bu durumdan oldukça dertli ve bir an önce çözüm getirilmesini bekliyorlar.
En çok dert yandıkları konuların başında da hakikaten şu, bu e, küpelerin erken şekilde düşmesi hadisesi var. Küpedir tabii, düşer. E, çok ciddi bir e, travmaya maruz kalınabilir, bir yere taktırır vesaire.
Evet.
Ama bunların haricinde e, çok önemli sıkıntılar olmasa bile e, küpenin düştüğü şeklinde vatandaşların bir yakınması var. Hatta şunu söylüyorlar, işte yurt dışından gelen hayvanların e, küpeleri uzun bir süre kulakta kalabiliyorken ya da bizim işte kendimizin taktığı işletme küpeleri, özel küpeler çok uzun bir süre kulakta kalırken e, Tarım Orman Bakanlığı tarafından e, takılan küpelerin hızlı bir şekilde düştüğü.
Aydın Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Cemil Şahin, küpenin hayvanın kimliği olduğunu söyleyerek düşmesi halinde yaşanan sıkıntılardan bahsetti.
Şimdi bir kere bizim büyükbaş hayvanlarda, küçükbaş hayvanlarda da aynı şekilde tanımlamanın e, en önemli unsuru küpedir. Küpeyle hayvanı tanımlıyoruz.
Evet.
Yani orada bir numara var biliyorsunuz. Şehrine göre T R işte sıfır dokuz, T R on beş vesaire gibi.
Evet.
E, bu numara o hayvanın kimliği. Bu da kulağında şu andaki uygulama bu.
Evet.
E şimdi o hayvanın bütün kayıtları, her şeyi bu küpe numarası üzerinden tutuluyor. Eğer işletmenin kendi özel kullandığı küpe de yoksa e, o küpe bakanlığın küpesi düşer düşmez bu sefer ne oluyor? Kayıtlarda bir sıkıntı yaşanıyor. Ne oluyor? Burada bu sefer kayıtlarda bir sapmalar söz konusu olabiliyor. Birincisi bu. Yani yetiştirici kendi adına hangi hayvan hangisiydi bunu bilemeyebiliyor.
Evet.
Kendi özel küpesi yoksa. İkincisi, e, bizlerin veteriner hekimlerin yapmış olduğu bütün uygulamalar bu küpe numaraları üzerinden sistemlere aktarılıyor.
Hangi hayvana ne yapılmış?
Tabii hangi hayvana hangi ilaç uygulanmış, neler yapılmış, E-reçete, İ T S, A T S bu tarz sistemlerimiz var bizim kullandığımız. Bizi de ciddi anlamda yoran sistemler bunlar, uğraştırıcı da sistemler. E bir de hayvanın küpesi kulağından düştüyse e, yetiştiricinin tabii burada beyanı bu noktada esas oluyor.
Evet.
E, şu numaralı hayvanımız diyor. Bizler de sahada onların beyan etmiş olduğu şekilde sistemleri uyguluyoruz. E, bu tarz karışıklıklar söz konusu olabiliyor küpe düşmesi noktasından sonra.
Evet.
Aynı zamanda Tarsim eksperi de olan Şahin, Tarsim sigortalama işlemlerinde ve risk analizi işlemlerinde kulakta küpenin olmaması durumunda hayvanlar sigorta kapsamına alınamıyor ifadelerini kullandı.
E, örnek vermek gerekirse işte ben Tarsim eksperiyim aynı zamanda. E, sigortalama işlemi için, risk analizi işlemi için gittiğimizde e, kulakta küpe yoksa biz hayvanı sigorta kapsamına alamıyoruz.
En önemli konulardan bir tanesi.
Tabii en önemli konulardan bir tanesi, bir de son dönemde biliyorsunuz artık e, en azından işte bu desteklemelerle alakalı bunu e, koordineli hale getirdiler.
Evet.
Sigorta isteniyor dar kapsamlı da olsa. E, bu sigortalarda risk inceleme işlemlerinde yarın öbür gün problem e, yaratacaktır gibi bu tarz birçok e, problemin aslında önünde bir şey bu. Ya küpenin kalitesi artırılacak. Yani bunun bir uygulama hatası olmadığını hepimiz biliyoruz zaten.
Evet.
Uygulamayla alakalı bir sıkıntı değil bu.
Kalitenin artırılması gerekiyor.
Küpenin artık o tabii teknik bir konu. Bizim çok bilebileceğimiz bir konu değil ama e, vatandaşların gözlemi, değerlendirmesi şu. Ya işte diyorlar bizim kendi kullandığımız özel küpeler düşmüyor. E, yurt dışından gelen hayvanların küpeleri kolay kolay düşmüyor.
Evet.
Ancak bizim e, Tarım Orman Bakanlığı tarafından uygulanan küpeler e, hızlı bir şekilde düşüyor.
Evet, kayıtlılık açısından önemli de bir yer tutan kulak küpeleri düşmesiyle üreticiyi muzdarip ediyor, o noktada mağdur ediyor değerli izleyenler. Ve tabii ki bununla alakalı açıklamalara yer verdik. Çiftçi T V haber ekibinden Mehmet Arkan'ın özel haberini ekranlarınıza getirmiş olduk. Yorumlarınıza bakacağım. Yavaş yavaş artık bülteni de noktalamamız gerekiyor. Selam abla, süte iki lira zam yapıyorlar, yemeğe yetmiş lira zam yapıyorlar. Çiftçiyi çok eziyorlar maalesef demiş izleyicimiz. Teşekkür ediyorum yorumunuz için. Evet, ne yazık ki böyle bir sıkıntı var. Konuşuyoruz, anlatıyoruz. Diyoruz ki yetkililere sesimizi duysunlar artık. Bu yem fiyatlarına bir dur desinler. Üreticinin maliyetleri çok artmış vaziyette ve bu ahvalde baktığımızda üretim yapmakta güçleşir bir hale geldi diyoruz. Umarım sesimizi duyan olur diyelim değerli izleyenler. Biz de aynı şeyleri sizlerle birlikte burada dillendiriyoruz aslında. Teşekkür ediyorum yorumunuz için. Ee, bir izleyicimiz de iyi yayınlar Aybüke Hanım, hayırlı cumalar. Sizler yıllarını vermiş tarıma, görüşlerine saygı duyduğumuz bir gazetecisiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bizim kırsal bölgede ayın eskisi diye bir tabir vardır. Yenisinde ekim dikim, yaş, yaş kesilmez, budama yapılmaz, kurt yapar diye bir inanç var. Bunun bir bilimsel kanıtı var mı demiş. Kazım Çerkeş, Göynükbelen Mahallesi'nden Bursa'dan yazmışlar bize. Bu aslında unutulmaya da birazcık yüz tutmuş bir inanış baktığımızda Kazım Bey. Hicri ya da ay takvimine göre ayın birinden on dördüne kadar olan günler ayın yenisi ve geri kalan günlerde ayın eskisi diye tabir ediliyor ve ayın eskisinde ağaçta, tohumda çok daha verimli olacağına inanılıyor. Aslında bunu Eskiler daha iyi bilir, ne varsa eskilerde var der, deriz ya, biraz da e, böyle bilimsel bir kanıtı benim bildiğim kadarıyla yok ama bunun verimli olduğu da bir anlamda görülmüş, tespit edilmiş. Kurt yapar mı noktasını bilmiyorum, sadece verimli olduğunu biliyorum. Ayın eskisinde eğer bunlar yapıldı, yapılırsa daha fazla verim alınacağı yine eskiler görmüş ve bunu artık unutulmaya yüz tutmuş bir gelenek olarak bizim kültürümüzde kalmış diyelim. E, tabii ki teşekkür ediyorum yine yorumunuzu bizlerle ilettiğiniz için, paylaştığınız için ve güzel e, mesajınız için aslında. Çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyenler, her birinize mesaj gönderdiğiniz için, bizlere bültende eşlik ettiğiniz için. Selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Haftanın son iş günündeydik, Cuma günündeydik ve aynı zamanda Müslüman aleminin de önemli bir günü, Cuma günü. Cumanız mübarek olsun. Bereketli bir gün olsun bugün sizler için. Güzel haberler alacağınız bir gün olsun umarım diyelim. Hafta sonu itibariyle yayınlarımız yok ama pazartesi yeniden birlikte olacağız. Hafta sonunuz ve günün kalanı sizler için çok güzel geçsin. Şimdilik hoşça kalın.